Evet arkadaşlar, bugünkü kitabımızın adı Kötü Sözler Söyleyen Koala.
Bakalım bizi bu kitapta neler bekliyor? Anne, anne, tavuk. Yine ne var? Kardeşim bana keçi peyniri gibi kokuyorsun dedi. Ne kadar ayıp. Size koalanın hikayesini anlatmak istemiyordum. Ama gerekiyor demek ki demiş. Bak tavuk civcivlere, görüyor musun?
Hı.
Ne demiş kardeşi ona?
Keçi peyniri gibi kokuyorsun.
Ah canım, üzülmüş olmalı kardeşi, değil mi?
Hı.
Koalalar çok sevimli olduğu için bana inanmayabilirsiniz. Ama bu koala bazen çok kötü sözler söyleyip çevresindekileri üzermiş. Hatta bundan zevk alırmış. Şu tatlı gülümsemeye, şu muhteşem gözlere bir bakın. Ne kadar da sevimli görünüyor, değil mi? Çok tatlı bir koala, değil mi?
Hı. Ama kötü sözler.
Oysa bu koala hiç de sevimli değilmiş. Bir maymun ona muz uzatınca koala şöyle dermiş. Bu muz kokmuş. Maymun çok üzülmüş tabii. Anne, koala bana. Ana kuzusu, babun kılıklı. Biliyorum, hiç hoş değil. Üstelik bu daha başlangıç. Bak neler söylüyormuş, görüyor musun? Ana kuzusu hü de yapıyormuş. Tam o sırada bunu duyan bir babun dönüp sormuş. Nesi varmış babunların? Seni papağan seni. Ne dedin? Bu hiç hoş değil. Babuna da papağan demiş. Babun neye benziyor? Sence?
Ne basıyor babu?
Hı? O da bir maymun değil mi?
Hı.
Bunu duyan papağan alınmış. Ben papağanım. Ne var bunda? Sen hamam böceği gibisin. Bir kenarda sessizce duran fil bu sözleri duyunca tilkinin kollarına düşüp bayılmış. Bu kötü, çok kötü. Ay, fil kaldıramamış bu kötü sözleri, görüyor musun? Böyle söylemek hoş mu?
Hayır.
Hayır. Koala durmak bilmiyormuş. Koca balina, küflü sünger, bayat balık, deniz maymunu, bütün arkadaşlarına kötü sözler söylüyormuş. Bu kötü, çok kötü değil mi?
Hı.
Deve olanları görmüş. File ve altta kalan tilkiye yardıma gitmiş. Koala deveye de sataşmış. Seni kambur köstebek. Dönsene sen yuvana. Çöllerin en tuhaf canlısı. Ne işin var burada? Bu çok kötü, çok kötü. Görüyor musun neler demiş?
Yine mi söylemiş?
Deveye böyle şey denir mi?
Tam o sırada beklenmedik bir şey olmuş. Birden yukarıdan inen bir şey devenin hörgücünden sekmiş ve hop diye aşağı koalanın kafasına düşmüş. Çikolata renkli bir dişi koalaymış bu. Hep kötü sözler söyleyen koaladan çok daha sevimliymiş. Dişi koala tatlı tatlı gülümsemiş ve sormuş. Kim söylüyor bu kötü sözleri? Koala ne cevap vermiş? Anne? Tabi utanmış söylediklerinden. Çünkü dişi koalayı görür görmez çok sevmiş. Bak civciv sormuş. Ne demiş? Civciv?
De.
Koala ne cevap vermiş anne? Demiş. Ona güzel bir şey söylemek istemiş ama aklına güzel bir söz gelmemiş. Yoksa ona da mı kötü söz söylemiş? Hayır, dişi koalaya bir demet yaprak vermiş. Onun yüzündeki gülümsemeyi görünce de bir daha kötü söz söylemeyeceğine dair kendi kendine söz vermiş. Haydi şimdi hepiniz doğruca yatağa demiş tavuk en son civcivlerine.
Bak.
Hikayemiz burada sona erdi. Bir sonraki kitapta görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Burası.